Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bugün kafa topu oynayacağız. Ama şöyle bir şey var. Kafa topunda arkadaşlar her şey reklam ya. Bak. Her şey reklam bak. Çark çevireceğim mesela, reklam ile reklam ile. Bak burada 5 tane reklam ile reklam ile. Burada şurada kazı var, reklam ile reklam ile. Bir de burada hep parayla şey var. Para para. Oyuncu kartları var la. Tamam. Neyse arkadaşlar başlayalım hemen. Şöyle. <sighs> Bir de diyorsunuz ki arkadaşlar bana, Emir mal mal video çekiyorsun, düzgün çek. Lan oğlum o zaman arkadaşlar siz yorumlara yazın ben ne çekeyim, ben de çekeyim. Yani o zaman çekerim işte. Siz yorumlara yazın, ben o oyunu oynayayım yani, bu kadar basit. Ben o kadar zekiyim ki. Mesela kafa topu oyna dediğinizde oynarım, oynama dediğinizde oynamam. Yani öyle. Ya klonuna başlarım. Ya yeneceğim lan seni ben. Bak ben bunu inat ettim, yeneceğim bak. Fenerbahçeli bir de. Fenerbahçe'ne tükürürüm. Ben Galatasaraylıyım. Aa! Vururum ağzına. İşte hileli oynuyor bu. Bu var ya bunlar. Bu ağzına vurduklarım. Gol ye, gol ye, gol ye, gol ye. Böyle gol yedirtirim. Gerizekalı mal. Ya. Hep böyle kendi kalene atarsın gerizekalı mal. Yes! 3-3. Hayır. Ya ağzına vurayım. Ağzına vurdum şerefsizi. Hayır, hayır, hayır. Oo, kurtardım, kurtardım. Ne? Ya kayıta basmışım. Kayıt nerede? Senin var ya ben. Yedirttireceğim sana o golü, ağzından tadını alacaksın sen o golün. Ye lan sen de. Abi yemiyor, gol yemiyor. Adam gol yemiyor, anladın? Gol yemiyor adam. Ağzına vururum seni ne? Senin...
Fenerbahçe. O Fenerbahçe var ya. Galatasaray'a çeviririm o. <laughs> Ezik geldi. Şampiyonsan ne yapayım lan? Bana mı göre? <laughs> Çok komik ya. <laughs> Adam çok ezik. Adam ezik yalnız. <gasps> Nasıl kurtardı? Bu adam ezik ya. O da arkadaşlar adam ezik çıktı. Adam en ezik karakter. Uf. Ben de nasıl oynuyorum arkadaşlar? Pro. Emir Pro oynar. Kafa topunu. Uf. Of. Oh. Kafa topu daha iyi ya. Ya. Ay. Adam İspanyol lan. Ya hadi gol ye. Adam gol yemiyor. Adam vallahi gol yemiyor yalnız. Adam ezik ama gol yemiyor. 7 sonunda 4-1. Ah. Bu adam fena. Bu adam <laughs> o abi bu adam ezik ya. Harbi ezik bak. Adam eziğin teki yani. Lan! Bak oyun hileli bak. Oyunda şike var. Tamam mı? Oyunda şike var. Oyunda şike var. Oyunda şike var kardeş. Ya al. Abi ben bu adama 100, ben bu adama bak saniye 100 olsa ben bu adama 100 tane gol atarım valla. Adam eziğin teki la. Ya ne bek ya rakip. Ya delireceğim artık. Hep böyle golü çakarım anana. Ya bu da ya o çak bir beşlik. Dur arkadaşlar şuna öğren de gel yazacağım. Ya neyse yazmayacağım. Şöyle. Oğlum onlar çıktı. Ve garip bir şekilde aldık. Ne yaptın sen?
Ya hadi hadi hadi. Hadi be birader. O adam güçsüz. O yüzden sıkılmama gerek yok. Adam güçsüz. Adam güçsüz. Adam güçsüz. Adam güçsüz. Adam güçsüz. Adam güçsüz. Adam ezik. Arkadaşlar adam noob. Adam ezik. Adam ezik. Adam ezik. Adam ezik. Adam vallahi ezik. Yenerim ben bunu. Bak hileyle atıyor. Adam hileyle atıyor. Anladın? Golleler. Böyle golü atarım. Aa, kesin bu arada. Yeni başlamış. Au. Au. Ya ağzına sıçayım senin ben. Yes. 2-2. Abi adam ezik ya. Adam ezik bak. Bak. Kontrole bakmam lazım. Gol! Yes. 3-2. 3-2 öndeyim. Adamın özel gücü yok yalnız herhalde. Çünkü kullanmadı hiç. Ben alevli top yası var ya.